Merhaba kova burçları. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkes... Evet, şimdi tam başla. Şimdi daha. Tamam sen başla. <laughs> Ya hayır lütfen.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Başla.
Herkese merhabalar. <laughs>
Hava çok sıcak, 50 derece.
Artık sonlara geldiğimiz için böyle bir olduk. Evet.
Gerçekten çok sıcak, 50 derece.
Alev başlıyor. Açılışı Alev yapıyor.
Ben yapacakmışım. Herkese merhaba sevgili kova burçları. John Lennon gibi oldum galiba. Şimdi şöyle, bu arada tabii tasarım modadan anlayan kendisi olduğu için bu onun gözlüğü, benim gözlüğüm değil.
Yakıştı ama.
Ama bana da yakıştı. Teşekkür ediyorum gözlük hediyen için. <laughs> Şimdi kova burçlarıyla alakalı şöyle bir durum var. Sevgili kovalar, artık renklenme dönemine giriyorsunuz. Spor yapıyorsunuz, hareketleniyorsunuz, kalabalıklara giriyorsunuz.
Değişik.
Kova zaten aslında tabiatı gereği toplumlarda, örgütlerde, kalabalık gruplarda çalışan, sorumluluklarını yerine getirmekten hoşlanan ve yerine getiren, ancak o toplumun da bir parçası, yani bir koyun sürüsünün de içerisinde olmaktan haz almayan bir tabiatı vardır. Ben işimi görevimi yapayım, sonra ben gideyim arkadaş, beni daha fazla bağlamayın der. Dolayısıyla artık tabiatı gereği 5. ev konusu olan artık üretim, kalabalık, aşk, heyecan, sosyalleşme, sahnede olma kısmına artık giriş yapacak sevgili kovalar.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Şimdi şu an yüz tanıma özelliği var ve senin gözden dolayı yüzünü tanıyamıyor. 2 saat onu netleştirmeye çalışıyor bu arada. Üzgünüm ama gözünü çıkartmak zorundasın. Şu an göremiyor, evet.
Okey, tamam. Şimdi şanslı bir döneme giriyorsunuz kovalar. Net, açık bir şekilde söyleyeyim. Toparlanma vaktine girdiniz, şansın sizden yana olduğu bir dönemdesiniz. Bu haftalarda enerji düşüşü yaşadınız ama bunu meditasyon gibi kendinizi şifalandıracak çalışmalarla yükseltebilmeniz çok mümkün. Deneyimli kişilerden yardım alacağınız, aşk hayatınızda sıkıntılı giden ilişkilerde toparlanma yaşayacağınız bir eğri görünüyor. Yukarı çıkış eğrisi var. Şimdi geçmişin telafisini de yapacaksınız. Bu dönemde geçmiş noktasında yaşadığınız sıkıntılar neyse, aile, iş, aşk, çocuk, bunlarla alakalı böyle bir toparlanmaya, böyle bir düzelmeye doğru gideceksiniz. Yani bir şeylerin artık ya evet, hani bu çorbanın içinde tuzu ben de birazcık fazla kattım deyip onu düzelteceğiniz bir döngünün içine gireceksiniz.
Müzik çok mu geliyor ya?
İş değişiminiz var birçoğunuzun. İş konusuyla alakalı yenilikleriniz var. Özel sektörde çalışanlar şirketlerini değiştirebilir. Kendi işini yapanlar işine ek bir şey ilave edip bir yenilik getirebilir. Ay sonuna doğru, gerçekten Temmuz sonuna doğru özellikle, hep diyorum ya, bu dolunay sonrası, yani 13 Temmuz dolunayından sonra 20'si itibariyle özellikle işinizle alakalı konularda çok ciddi gelişmeler, düzenlenmeler ve yenilenmeler var.
Yenilenme ayı diyoruz o zaman.
Aynen öyle. Ev mekan konusuyla alakalı ev değiştirme, iş yeri değiştirme, yani bir Mekansal bir hareketlilik konusunda stres yapabileceğiniz konular söz konusu olabilir ki zaten stres yapmamak imkansız çünkü Türkiye'nin her yerinde kiralar, alım satım fiyatları dehşet pahalanmış durumda.
Şu dönemde. Kesinlikle. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Buradan sevgili ev sahibine çok selam gönderiyorum. <laughs> Lütfen kontratımızı yenilerken standart şeye sabit kalalım.
Vicdanınızı da ön plana koyun.
Aynen lütfen. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ondan sonra iş bağlantılarıyla alakalı bazı yoğunlaşmalar olacak. Bu hafta sonu itibariyle bir hareketlilik başlayacak. Temmuz'un 5'inden sonrasında da artık bu konular tamamen artık böyle bir su kaynatmaya başlayacağız. Fokurdanmalar başlayacak ki içine makarna atalım. Sonrasında da yemek artık ortaya çıksın, karnımız doysun.
Aa, severiz.
Tam Cezmi'ye göre bir açıklama yaptım bence.
<laughs>
Bence Cezmi şu an bu konuyu dinliyorsa çok iyi anladı yani.
Evet.
Onun dışında da ne dedik? Aşkla alakalı dikkat. Parasal konularda yalnız bu dönemde biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Elinize bir şey geçmeden yatırım, harcama odaklı olmayın. Hani işte alacağım var, şu kadar alacağım var, para gelsin deriz de para gelmeden yaparız, nasılsa gelecek olayına.
Evet, nasıl gelecek?
Sakın öyle bir topa girmeyin, elinizde patlar.
Tavuk kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez dediğimiz dönemde çok dikkat etmemiz gerekiyor. Harcama yapmıyoruz. Önce parayı görüyoruz. Ona göre yorganı ayağımıza göre uzatıyoruz.
Ay, aynen öyle. Vallahi elinizde patlar, sonra Alev dedi de dinlemedik dersiniz. Hep bunlarla karşılaşıyorum tarot açılımlarımda. Aman ha, kurban olayım yapmayın. Şimdi geneli itibariyle aslında her alanda düzeleceğiniz, toparlanacağınız bir döngüdesiniz. Sıkıntılı evliliklerde, ilişkilerde düzelmeye doğru gidiyorsunuz.
Oo iyi.
Bekar olan kovalarda gerçekten artık böyle bir aşk kokusu var Kenan Doğulu. Dinlemeye başlıyorsunuz.
Havada aşk kokusu var.
Aynen öyle.
Yaz aşklarına bayılıyorum ya.
Gayet güzel olacak.
Yaz aşkı başka.
Ay evet, hele Antalya'da da yaz aşkı çok güzel oluyor.
Kesinlikle. Aklıma hep cornetto geliyor. <laughs>
Ay canım dondurma istedi.
Bak yapma şimdi. Az önce de gördüm orada ben. Yesek mi yemesek mi ama bir şey yapamadım. Tamam, bu yayından sonra yeriz.
Hayır, birimiz yengeç, birimiz boğa.
Ortak özelliğimiz boğaz onuru.
Yani ben zaten annem diyor ki bana, sen azıcık daha karnımda bekleseydin gırtlak olarak doğacakmışsın diyor ya. Bir de bende tiroid çıktı. Hipotiroid çalışmıyor. Zaten bir 15 küsür kilo aldım. Allah'tan boy var da hani birazcık şey kapatıyoruz.
Belli olmuyor. <laughs> Ben zaten 1.60 kilo alınca top gibiyim.
Tabii tabii artık tabii tabii.
Yuvarla.
Selülitlerime gamze demeye başladım. Olay bayağı yaydan çıktı yani. Olsun, ne yapalım yani 3 gün sonra ölsek gitsek ne olacak? Toprağın altında yılan çıyan aç mı kalsın?
Toprak olacağız, gideceğiz.
Onların da doymaya ihtiyacı var.
Evet. Şey diyecektim, yeteri kadar gömdüysek devam edelim.
Evet gömdük.
<laughs>
Şimdi biraz da tarot açalım.
Evet.
Bakalım. Bakalım benim gördüklerimi astrolojik olarak bakalım tarotun destekleyecek mi?
Neler var?
Her zaman. Sen diyorsan biz okeyiz.
Aynen ya. Ya bir sonra şey yapalım. Yani bu kanalda gerçekten güzel enerjiler alırsak böyle ayda 3 ders ya da haftada 1 ders tarot eğitimi verelim biz ya.
Evet, olabilir aslında.
Vallahi güzel olur.
Evet.
İsteyen insanlar var. Hem de böyle cüzi fiyatlarla yaparız. İnsanların bütçelerini kasmayacak şekilde.
Evet, mantıklı.
Ondan sonra çünkü böyle 3 ay sürecek 5000 6000 falan diyorlar. Gerek yok yani, insanlar yazık. Öğrenmek istiyorsa gelsinler öğrensinler ya.
Aynen. Böyle bir şey açalım mı yani? Böyle bir şey yapalım mı? Bize de bir fikir olsun. Siz de yorumlarda bunu dile getirin.
Aynen. Yeni çekirgeler yetiştireyim. Ben eğitime odaklanayım.
Ben de merak ediyorum tabii tarotu ama
Benim çekirgelerim çalışsın.
ben daha çok fal odaklıyım.
Fal bilmiyorum ben. Ben tarot biliyorum.
Biz zaten güçlerimizi birleştirdik. Bu notları alırken komple böyle benim bilgim, onun bilgisi. Onun bilgisi daha ağır basıyor. Çünkü o daha uzman alanında. O yüzden biz diyoruz ki Alev ne derse odur. <laughs> Sloganımız. Aslında mantıklı, Alev ne derse odur.
Bir alev kolay yetişmiyor.
Kesinlikle.
Ay, annem zaten diyor seni büyütünce kadar içtiğim süt burnumdan geldi.
Kadın. <laughs> Ay, 22 yıllık deneyimim var ya.
16 yaşında başladım ben taroya. Hem de ben tarota başladığım zaman var ya çok enteresan. Tarotun ne olduğunu bilmiyorum. İzmir'den almıştım. Yeşil bir kitap, üstünde tarot yazıyor. Destenin de arkası böyle kapalı ve böyle laminasyon da değil.
Aa,
Karton deste, kağıt.
tesadüfen denk geldi.
Tamamen tesadüf. Benim annem çok okuyan bir kadındır. İnanılmaz kültür bombası bir kadındır yani. O ben hani bir yazar, bir kitap, bir şey. Ne aldın filan dedi. Tarot kitabı aldım dedim. Gerizekalı. <laughs>
İşte o gün bugündür.
Sen aynen öyle. O gün bir başladım ben.
Bir alev doğmuş o gündür.
Ya sen ne diyorsun? Millet yok ya sallıyorsun diyordu. Sonra çıktı diye geri geliyorlardı. Tabii. Çok enteresan.
Bu şey değil mi ya akrabalar?
Öyle başladı.
<laughs> Önce bir şey yaparlar, çelme takarlar, sonra sen yapıyor musun bu işi falan.
Tabii tabii. Çok enteresandı.
Buradan akrabalarıma selam söylüyorum. <laughs>
Kovalar. Kovalarda şöyle bir durum olmuş. Yatırım noktasında yaptıkları bazı hatalar var. Alım satımlarda ciddi zarar ettikleri noktalar olmuş. Ama iyi akıllanmışlar.
Toparlıyorlar mı?
Hatta toparlıyorlar ama toparladıkları noktalarda şöyle bir durum da var. Birilerinin de ya aklına uymuşlar ya birilerine kefil olmuşlar, borç vermişler, almakta zorlanmışlar filan. Sıkıntı yani. Geçici zaferler var. Bu süreçte kovalarda bakın, kovaların özellikle mal, miras, paylaşım, toprak, arsa, alım, satım, ortaklaşa yapılacak işler, yani dışarıdan gelecek 8. ev konusu bir, özür dilerim, parasal konuyla alakalı bazı şeyler var. Burada bir belirsizlik durumu var aslında. Nasıl olur, nasıl biter, neyi nasıl yaparız diye şu an tam olarak bir karar veremedikleri bir döngü de var ama öyle ya da böyle istedikleri sonuca bağlanacaklar. Bak güzel çıkıyor.
Önemli olan da bu zaten.
Aynen öyle. Anne konusu gündemlerinde olacak birçoğunun.
Ondan sonra özellikle anne, anne gibi sevdikleri anne, teyze, abla, yaşça birazcık daha büyük, deneyimli kişilerin sağlık noktasında geçirdikleri işte cerrahi operasyonlar vesaire varsa bunlarla alakalı onların da yakınlarının şifalanacakları bir dönem.
Çok şükür.
Aynen, dualara da tabii ki elbette devam ediyoruz. Aşk noktasında şu anda bir inziva dönemi var. Yani giden gelmiyor, yenisi gelmiyor, o olmuyor, bu olmuyor falan fıstık. Ama bir dakika, şimdi burada kart diyor ki ya arkadaş tamam, senin şimdi burada aşk hayatın, evlilik hayatın bir durağan dönemde hiçbir ilerleme yok. Ama sen burada bu boşluğa düşerken sen de diyor bir haltlar yapmışsın. Bir düşünün.
Görüyorum diyor.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla sen diyor bu evreyi mecbur, çok özür dilerim, eşek gibi bekleyeceksin diyor. Hiçbir hata tek taraflı değildir. Bunu asla unutmayın. Birisinin bir hataya düşmesinde illaki şu kadarcık da olsa bir şeye sebebiyet vermişsinizdir ki o bize yolsu elektrik olarak birazcık katmerli dönmüştür. Bakın bunu sakın unutmayın. Akıllanmazsanız eğer buradan bir geri dönüş sağlayamazsınız.
Efendim ya.
Siz de hata yapmışsınız. Özür dilerim.
Ben bilgisayar projeleri.
Ha, o gitti. Ben o çocukta. Tamam, sıkıntı yok.
Efendim.
Peki yeni gelecek olan aşk hayatınızla alakalı boşanmaya karar verecek olanlar var.
Buradan alabilirsin, öbürünü içebilirsin.
Ama bu boşanma noktasında sıkıntılı bir süreç görmüyorum yalnız.
Ama sesli olabilir çünkü şu an video çekiyorum.
Gerçekten artık boşanma kararını alanların bu evrede sıkıntılı bir süreç yok.
Bilmem aşkım. Sesli olacaksın. Öğrenecek.
Tamam, aldığınız karar artık sizin hayrınıza.
Ama onu
Buna yapacak bir şey yok. Yani kavgalı, dövüşü, stresli, gerilimli herhangi bir durumunuz olmayacak.
dökme ama bardak.
Rahat bir şekilde bu süreci atlatacaksınız.
Ben dönüş yapıyorum. Videoya dönüş yapıyorum.
Öğrenci kovalarda da güzel, özellikle önünüz açık
Beni rahatsız etmezsen sevinirim. <laughs> Beni rahatsız ediyorsanız canım sıkılıyor.
ama çevrenizdeki insanların size karışmasıyla beraber yaşayacağınız bazı sıkıntılar var.
Şu an canım sıkılıyor. Ha bunu içebilirsin diye söyleyeceğim. Hayır, koymazsan daha çabuk. Hayatım burası çok karıştı.
Seçimleriniz noktasında, eğitim, öğretim, okul noktasındaki seçimlerinizde maalesef birilerinin araya girip ortalığı karıştırması gibi bir durum söz konusu.
Bitireceksin şimdi.
Gerçekten bilgisine, birikimine güvendiğiniz insanlardan bilgi alıyorsanız hani karar verme aşamasında eyvallah. Ama değilse başarısızlık her an kapıda olabilir. Yani seçimlerinizden iyi bir geri dönüş alamayabilirsiniz. Dolayısıyla ikinci sınava hazırlanıyorum demeniz an meselesi. Sevgili kovalar, hakkınızı helal edin.
Topluyoruz.
<laughs> Az önce yoğun bir savaştan çıktık.
<laughs> Size patladı. <laughs>
Ama ne yapacaksınız? Onlar da bizim evlatlarımız.
Kesinlikle.
Ondan sonra daha doğrusu aslında bir sıkıntılı bir süreç yok. Sen kafanı çevirmek zorunda kaldığın için öyle söylüyorum.
Evet, aynen.
Ayıp mı oldu ya az önce filan dedi. Dedim yok.
Enerjim de düştü biraz.
Bizim sevenlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, takipçilerimiz böyle şeylere üzülmezler, alınmazlar.
Bizi biliyorlar.
Evet.
Bizden bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeniz yeterlidir. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok öpüyoruz.
Yorum da yapın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.